Evet dostlar, yine bir yol molasındayız. Mersin iline bağlı Kandil Sırtı Zirve Restorant'ın bulunduğu noktadayız. Burada mekan sahibi, mekan sahibi var karşımızda.
Karboğazı.
Merhaba, bir siz kendinizi tanıtın ve buranın özelliklerini, hizmetlerini sizden taraf duyalım.
Teşekkür ediyorum. Mersin Tarsus e, Gülek Mahallesi Kandil Sırtı Geçidi. Karboğazı bölgesi. kırk yıldır buranın işletmeciliğini e, severek yapıyorum. Bütün dostlarımızı e, beklerim. Yemek türlerimizi de e, anlatayım burada. Pirzolamız, sucuğumuz, el kıyması köftemiz, arz edene tavuğumuz, e, salatamız, hijyen, yoğurdumuz mükemmel, içeceklerimiz bütün e, dostlarımıza ikram edecek şekilde bir menümüz de var. Bütün dostlarımızı e, selamlar ve beklerim.
Peki e, sevgili Kemal abim, buraya geldiğimde çok etkilendim. Acaba dedim ki burası Antalya Olimpos'un Olimpos'a mı geldim? Yoksa burası Toros'un farklı bir mekanı mı? Yani şimdi sizinle birlikte şu mekana girelim. Şu karşı yeri bir görelim.
Buyurun, buyurun tabii ki.
Buradaki meraklı izci, izleyicilerimiz var, karavancılarımız var, çadır çadır e, da konaklayan dostlarımız var. Sizin bu mekanınız hakikaten çok etkileyici. Biraz da bu mekanla ilgili bilgi alabilirsek, buraya gelen misafirlerimiz nasıl grup halinde gelebilirler mi? Kaç kişi kalabilir? Biraz sizden dinleyelim.
Yani yazlık e, salonumuz üç yüz kişilik. Kışlık salonumuz üç yüz kişilik. Mersin'e, Tarsus'a, e, Adana'ya kırk beş dakika. E, Karboğazı bölgesi var. Kayak merkezi. Orada da bir projemiz var. E, devletin projesi. O da hizmete geçerse buralar daha da e, güçlü bir canlı bir hale geçecek. O zaman biraz daha buralar daha canlı, daha e, halka biraz daha doyurucu hizmetler olacak.
Peki Kemal Bey, e, burası dağlık bir bölge. Yani yolumuza E beş e, otoyolla e, paralel. E,
Hemen doğumuzda Gülek Boğazı var.
evet.
Gülek Boğazı e, Gülek mahallemiz, Gülek Yaylası, doğusu e, Gülek Boğazı, tünelin olduğu bölge. E, burası tarihi bir yer.
Biraz buradaki çam, çam ağaçlarını görüyoruz.
Geçmişte, geçmişte
Çam çeşitlerinde neler var burada bir bildiğimiz kadarıyla?
ağaç türleri burada çam ağacı, ardıç, ardıç ağacı, e, ladin, e, ladin, katran, e, genelde kızılçam, akçam ikisi ayrı ayrı zaten.
Ladin var gördüm. Karaağaç var gördüm. Kızılçam var yoğun olarak.
Kızılçam ve akçam onlar belli bölgelerde olur. Bizim buradaki şu anda genelde kızılçam, ardıç ve şu andız, andıç ağaçları da var. Şu tarafa geçtiğinde orada akşam dediğimiz ağaçlar da mevcut.
Peki burası deniz seviyesinden kaç metre yüksek?
Rakam bin üç yüz yetmiş, e, buradaki rakam. Denizden yükseklik bin üç yüz yetmiş şu anda rakam.
Ama zirvenin bulunduğu yer.
Ve kırk beş, kırk beş dakika Adana'ya, Mersin'e, Tarsus'a kırk beş dakika.
Çok mükemmel.
Mükemmel. Yani kırk beş dakikada
Yani burası yayla, yayla zaten. Yani biraz önce geçtik, yayla evleri vardı. Yani insanlar günü birlikte buraya gidip gelebilir.
tabii ki ulaş, ulaşımı, ulaşımı çok kolay.
Eşini, dostunu alan.
Hemen eşdeğer otobanımız ve şurası E beş, yıllardır kullanılan E beş. Eşini dostunu alan her zaman kırk beş dakikada Adana'dan, Mersin'den ve bütün şimdi Ankara'sından gelen Aksaray, Niğde, Ereğli, Karapınar bu bölgeler hep yol güzergahı. Yani Avrupa'nın, Asya'nın bağlantı bir yolu.
Kışın açık mı burası? Kışın hizmet veriyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki.
Kışın da açık.
Aynı şekilde
Peki yolumuz açık mı? Kara, burası çünkü kar yoğunluğu var burada.
açık, açık, açık. Karayolları devlet imkanlarını kullanıyor, yolumuz kapanmıyor.
Yani buraya kışın da gelebiliriz.
Yaz kış her zaman hizmetinizdeyiz.
Yazın da gelebiliriz. yedi yirmi dört burası açık.
Açık, hizmetinizdeyiz, aynen.
Pekala. İlave edeceğiniz son bir şey varsa toparlayalım.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizi ziyaret ettiniz. Ee, sizler sayesinde bir de e, link yaptık. Ee, bütün dostlarımıza selamlar.
Pekala. Memnun olduk. Sevgili dostlar, burası çok güvenilir, çok güzel, harika, çam, her taraf orman alanı. Yani oksijenin yani oksijenin herhalde en yüksek seviyede olduğu yer buralar olsa gerek.
Yemyeşil alan.
O bakımdan konaklamayı da yapabilirsiniz. Ee, mola verdiğinizde burada her türlü lezzeti, tadı alabilirsiniz. Ve bir de bu bölgenin e, canlıları, işte büyükbaş ya da küçükbaş hayvanların etinin, lezzetin çok farklı olduğunu göreceksiniz. Çünkü burada mümbit çeşit bitkilerden alınan e, Aroması ete süte karışınca tabii burada Kemal Bey de bize en güzel e, kebabı, pirzolayı e, sunmuş olacak. Peki.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum. İyi günler.